Ferit'i öyle sahnede şiir okurken görünce çok duygulandım ya. Gurur duydum vallahi. İyi misin Deniz?
İyiyim iyiyim. Başım döndü biraz.
Tansiyondan olmasın? Alo. Ne haber canım? Aa, çıkamıyor musunuz? Ya. O kadar da plan yapmıştım buluşacağız diye. Neyse, tamam canım. Üzme sen de kendini, olur mu? Ben de. Hiçbiri çıkamıyormuş çarşı iznine.
Tahmin etmiştim. Bugün Tahir yüzbaşı nöbetçi. Levent de bölüğüne taktı kafayı. Uğraşıyor işte.
Ya iyi de yapılır mı ya? Haksızlık.
Gel.
Ee, Levent Üsteğmen'im, müsait misiniz?
Gel Melek gel. Ne oldu, bir şey mi var?
Ee, futbol turnuvası varmış.
Ha, bizim bölük de katılıyor.
Bu konuda sizden bir şey rica edebilir miyim?
Pişt, kahveci güzeli. Dur dur, döküyorum zaten.
Siz de biliyorsunuz Ferit sakatlanmıştı. Ya ameliyat oldu gerçi ama her zaman bir risk var onun için.
Kim var içeride?
Ya Melek girmişti biraz önce.
Ver bakayım sen şunu.
Ya dur dur dur.
Maç deyince dayanamaz Ferit. Ama oynamaya kalkarsa bu kez gerçekten sakat kalabilir.
Ee, kahveniz komutanım.
Sağ ol Ferit. Ferit, sağ ol.
Emredersiniz komutanım.
Niye kaygılandığını anlıyorum Melek. Ama sonuçta kocaman adam. Ben karışamam. Ayrıca turnuvaya katılmak için bir zorunluluk da yok.
Melek? Duydum konuştuklarını.
Neymiş duydun?
O Levent Üsteğmen'e söylediklerini.
Kapı mı dinliyorsun artık?
Evet. Konu sen ve ben olunca duvarları bile dinlerim.
Aman iyi, gurur duy kendinle o zaman.
Ya neden hep ben suçlu oluyorum?
Ya özen göstermiyorsun da ondan.
Neye özen göstermiyorum?
Bize Ferit, bize özen göstermiyorsun. Ya büyü artık, çocuk gibisin ya. Aklın fikrin orada futbol oynayayım, burada çocuklara sataşayım. Ya bırak artık böyle kaba saba şeylerle uğraşmayı Ferit. Bak istediğin zaman ne güzel şiir okuyorsun. Duygulu ve romantik biri olabiliyorsun demek ki.
Anladım, tamam. Demek ki duygulu ve romantik olacağım bundan sonra. Tamam, sen iste, ben romantik de olacağım.
Ya Ferit, ben istedikten sonra ne önemi var? Ben istemeden olacaksın.
O zaman şöyle yapalım, sen isteme, ben romantik olayım.
Tamam o zaman. Ama bir şey isteyeceğim.
İste.
Top oynamak yok.
Hı hı. Meleğim, saçlarından aktı rüzgar, bakışların doldu kalbime. Eh. Meleğim, saçlarından aktı rüzgar, gözlerin doldu kalbime.
Hayrola? Ne yapıyoruz?
Sana ne?
Yap. Meleğim, saçlarından aktı rüzgar, gözlerin doldu kalbime. Bak, bizim Zampara Ferit olmuş sana şair.
Ayıp. Sende hiç mahremiyet duygusu yok değil mi?
<laughs> Oğlum var ya, helal olsun şu Melek hemşireye. Ya seni harbiden adam etti bu kız ha. Şimdi hemen gidip tebrik ediyorum kardeşim.
Şşt! Gidip birilerine anlatırsan öyle fena tebrik ederim ki seni aklın uçar.
Ya Allah Allah, kızma ya. Hem biz can kuş değil miyiz oğlum? Aramızda ayrı gayrı yok ki. Niye kızıyorsun?
Değil mi? Topla milleti etrafına fıkra anlatır gibi anlat sonra.
Abi Ferit, inat etme de oyna şu maçlarda ya.
Abicim olmaz, işim gücüm var benim ya. Allah Allah.
Doğru doğru. Aşk meleği oldu başımıza.
Hoş geldin asker, esas duruşunu göster. Saçın karışmış, merak etme hemen keserler. Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana. Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli. Şafakla tanış, saya saya biter mi? Bir üç, üç beş, gece nöbeti. Asker nöbet tutarken her yer güvenli. Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir mutlak disiplini. Karada, karada, denizde ve havada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde. Sol, sol.